Korkarım tabii, her insan korkar. Nasıl korkmazsınız böyle bir şey, bir salgın neticede.
Tabii ki. Bundan sonra daha dikkat edeceğiz.
Tavuk almayacak mısınız?
Hayır, neden alalım yani?
Haberlerden duyduk. Tabii üretici olaraktan mutlaka tedirginliğimiz oluyor.
Vatandaş korku içinde, tavuk üreticileri tedirgin. Çünkü Türkiye 2006 yılından sonra yeniden o kabusa uyandı.
Dünyada bu virüs halen dolaşımda ve zaman zaman da etkiliyor. Şu an için bulaşın sebebi kaynak muhtemelen göçmen kuşlar. Kapalı ünitelerde, kapalı çiftliklerde herhangi bir sorun yok. Çünkü oraların göçmen kuşlarla teması yok. Ancak açık çiftlikler bu riskle karşı karşıya.
Kuş gribinin ortaya çıktığı Bandırma bölgesi karantina altına alındı. Giriş çıkışlara, avcılara izin verilmiyor. Yüzlerce kanatlı hayvan da virüs taşıdığı şüphesiyle itlaf edildi. Ama bir konu insanları tedirgin ediyor.
Türkiye tavuğun etinden çok yumurtasını yiyor. Yılda kişi başına 222 yumurta düşüyor. Şimdi akıllardaki soru şu: kuş gribi görülen bölgelerden Türkiye'nin dört bir yanına dağılan yumurtalarda da kuş gribi riski söz konusu mu? Ve kuş gribi yediği yumurtadan dolayı insana geçer mi?
Uzmanların cevabı bir nebze olsun rahat nefes aldırdı.
Kuş gribi dediğimiz virüs öncelikle hayvanların dışkı ve benzeri çıkartılarından insanlara bulaşır. Bu sebeple tavukların etlerinden veya yumurtalarından insanlara bulaş söz konusu değil. Zaten pişirildiği için de zaten virüsün hayatta kalması mümkün değil.
Kuş gribi, grip virüsleri arasında en tehlikeli olanlardan. Kanatlı hayvanlarda 1-2 gün içinde ölümle sonuçlanıyor. İnsanlarda da görülebiliyor kuş gribi. Tıpkı normal grip gibi öksürük ateşle başlıyor.